Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz doğrunun analitik incelenmesi. Dersimizde öncelikle doğrunun eğim ve eğim açısından başlıyoruz. Bir doğrunun x eksene yaptığı saatin tersi yönündeki pozitif açıya biz ne diyoruz? Eğim açısı diyoruz. Bunun tanjantına da eğim diyoruz arkadaşlar. X ekseniyle D doğrusunu yaptığı eğim açımız beta. Tanjant beta bu doğrumuzun neyidir arkadaşlar? Eğimidir. Eğer bu açıya teta dersem teta ile beta'nın toplamı yüz seksen derece mi arkadaşlar? O zaman tanjant teta her zaman eksi tanjant beta'ya eşittir. Yani direkt biz e, tanjant beta'yı veya tanjant alfayı bulamayabiliriz ama dik üçgenden karşı bölü komşudan tanjant teta'yı bulup bulduğumuz zaman tanjant beta'nın da onun eksilisi olduğunu trigonometriden öğrenmiştik. Bazen demek ki karşı bölü komşudan e, tanjant e, dik üçgende de bulmamız gerekebilir. Yandaki doğrularımıza geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir doğru eğer x eksene dikse arkadaşlar eğim açımız doksan derece. E, tanjant doksanın değeri de bir bölü sıfırdan yani sin bölü kos'tan tanımsızdır diyoruz arkadaşlar. Eğer doğrumuz x eksenine paralelse o zaman x eksene yaptığı eğim açımız sıfırdır. Tanjant sıfırın değeri de sıfır olduğu için x eksene paralel olan doğruların eğiminin sıfır olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada vermemiz gereken üçüncü özelliğimiz, eğer iki noktanın iki noktayı noktası bilinen doğrunun eğimini bulmak istiyorsak arkadaşlar, yani burada dikkat edersek A B noktasından geçen bir tane doğrumuz var. Ve A ve B noktaları bu doğrunun üzerinde arkadaşlar. Buradaki x ekseni yaptığı saatin tersi yönündeki açımız alfa mı? Yöndeş açılardan alfayı buraya taşıyabiliriz. Bakın burası x eksenine paralel ve bir dik üçgen ortaya çıktı mı? Dik üçgende tanjantı bulurken karşı bölü komşudan bulduğumuz için eğim formülümüzü elde etmiş olduk. Demek ki iki noktayı biliyorsak bunların y'leri farkını x'leri farkına böldüğümüz anda iki noktası bilinen doğrunun eğimini buluyoruz arkadaşlar. Örnekle bunları inceleyecek olursak, örnek bir, Gördüğünüz gibi Doğu birinci örneğimizde A noktasını kök üçte kesiyor arkadaşlar. A noktamız kök üç, yani demek ki A noktasının orijin uzaklığı kök üçmüş. B noktasının apsisi üç olduğuna göre bakın burası da üç birim oluyor. O zaman karşımızda bir dik üçgen var. Bunun bizden eğimi ve eğim açısı soruluyor arkadaşlar. Eğim açımız burası değil mi alfa? Bunun tanjantı da bize neyi veriyor arkadaşlar? Tanjant alfa, yani eğimi veriyor. O zaman artık alfayı bulursam hem eğimini hem de eğim açısını rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. O zaman bir dik üçgende, hangi dik üçgende hatta bir dik kenar diğerinin kök üç katıdır? otuz altmış doksan üçgeninde değil mi arkadaşlar? O zaman geliyorum bu açıya otuz derece verdiğim zaman e, burasının da altmış derece olduğunu görüyorum. Neden? otuz derecenin karşısında küçük kenar, altmış derecenin karşısında her zaman büyük kenar olmalıydı. O zaman alfamız kaç derece oldu? yüz elli derece. O zaman eğim açımız yüz elli olmayan şıklar A, B ve D. O zaman hangi şıklar doğru olabilir? E ve C. E bunun hangisinde tanjant doğru verilmiş? Ceyhan'da. Eksi kök üç bölü iki. Örnek ikiye geldiğimiz zaman arkadaşlar bize iki noktadan geçen doğrunun eğimini istiyor. İki noktadan geçen doğrunun eğimine A B doğrusunun eğimi diyor muyuz? M eğim A B ile gösteriyoruz. Y'leri farkını X'leri farkına böldüğümüz anda arkadaşlar biz neyi bulmuş oluyoruz? Doğrunun eğimini bulmuş oluyoruz. O zaman yukarıda eksi iki kaldı mı arkadaşlar? Aşağıda da ne kaldı arkadaşlar? altı birim. O zaman e, eksi bir bölü üç olarak doğrunun eğimini ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. Örnek üç. Dik koordinat düzleminde A ve B ve C noktaları veriliyor. A, B, C noktaları aynı doğru üzerinde olduğuna göre K kaçtır diyor arkadaşlar. Bu doğrular demek ki aynı doğru üzerindeymiş. Bakın doğrumuzu çizdim. Ve bu üç tane noktayı aynı doğru üzerine koydum arkadaşlar. A, B, C aynı doğrular. O zaman biz A ile C noktalarını aldığımız zaman bu D doğrusu dersek D doğrusunun eğimini bulmaz mıyız? O zaman D doğrusunun eğimini bulalım. Y'leri farkını, bakın y'leri farkı üç eksi sıfır. X'leri farkına bölüyorum. Eksi bir, eksi iki. Eğimimiz kaç oldu arkadaşlar? Eksi bir oldu. O zaman aynı şekilde bak bakacak olursak B ve A noktalarından da eğim bulduğumuz zaman yine aynı doğrunun eğimini vermez mi bize? O zaman D doğrusunun eğimini buluyorum tekrar ama bir sefer A ve B noktalarını kullanıyorum. Y'leri farkı K'dan sıfır çıkarsa K, dörtten iki çıkarsa iki kalır mı? Demek ki bu doğrumuzun eğimi. E bu da doğrunun eğimi. Bunlar aynı doğrular olduğuna göre eğimleri nedir arkadaşlar birbirine? Eşittir. O zaman K'mız buradan ne gelmiş oldu? Eksi iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar. E şimdi gelelim.
Eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denklemini yazabilmeye. Eğer biz doğru üzerinde bir nokta biliyorsak, bize de eğer bir eğim verildiyse arkadaşlar, eğim biliyoruz, soruda verildi. Doğru üzerinde de bir noktayı biliyoruz. O zaman doğruyu temsil eden bütün noktaları temsil eden bir x y noktası alıyorum. O zaman iki noktadan eğim bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Y eksi y bir, x eksi x bir, yani y'leri farkını x'leri farkına bölüyorduk. E burada içler dışlar yaparsak arkadaşlar y eksi y bir m çarpı x eksi x bir yöntemiyle eğim ve arkadaşlar bir nokta biliyorsak bu formülle rahatlıkla doğrunun denklemini ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Demek ki eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denkleminde bu yöntemi kullanıyoruz. Ama eğer iyi çalışırsak bu bilgiyi kullandığımız gibi yandaki verilen pratik yöntemlerde bize doğrunun denklemini ve doğruyu yazarken çok pratik e, zaman bize sağlayabilir arkadaşlar. Mesela karşımızda y eşittir mx artı n doğrusu ve ax artı by artı c eşittir sıfır denklemleri elde edilir değil mi? Bu iki denklemi genelde matematikte denklem çözmede de ne yapmıştık? Kullanmıştık. O zaman y eşittir mx artı n'i incelersek arkadaşlar, y mx artı n'de y'nin katsayısı bir ve pozitifken her zaman x'in katsayısı arkadaşlar eğimdir. Bunu unutmayalım. Yani şöyle bir örnek verecek olursak y eşittir iki x artı sekiz dediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada y yalnızken x'in katsayısı ne arkadaşlar? iki. Bak doğrunun eğimi direkt ikidir diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde y yalnız ve katsayısı bir iken sağ taraftaki sabit yani n x eksi y eksenini kestiği noktadır arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Baktınız karşınızda bir doğru var. Mesela bu noktayı istiyorsa bunun n olduğunu, yani doğruda da sekiz olduğunu ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Bu pratik noktalar bize ileride çok rahat soru çözmemizi sağlayacaktır. Bunu gördükten sonra arkadaşlar ax artı by artı denklemi şeklinde verilen doğrularda ne yapmamız gerekiyor? Burada eğer doğrudaki y'yi yalnız bırakırsak bu şekilde bir denklem elde ediyor muyuz? Şu anda y'nin katsayısı bir ve pozitif mi arkadaşlar? X'in katsayısı neydi? Eğimdi. Demek ki bu doğrunun eğimi nedir diyoruz? Eksi a bölü b. Bunu pratik olarak yaparsak x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp eksiyle çarptığımız zaman bakın direkt doğrunun eğimini bulabiliriz. Bunu da pratik olarak ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim son noktamız. Bunu gördüğünüz gibi hem parabolde hem fonksiyonda çok fazla kullandık arkadaşlar. Doğru üzerindeki noktalar üzerinde bulundukları doğruların denklemlerini sağlamak zorunda. Parabolün üzerinde bir nokta varsa nasıl parabolün denklemini sağlıyorsa, fonksiyon üzerindeki bir nokta nasıl fonksiyonun denklemini sağlıyorsa, doğru üzerinde herhangi bir nokta gördüğünüz zaman da denklemi sağladığını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Örneklere bakacak olursak, örnek beş. Tabii bunları dinlerken de arkadaşlar akıllı defterlerimizi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Çünkü oradaki soruların aynısını çözüyoruz. Yani yeni bir şeyleri not almanıza gerek yok. Sadece güzelce dinleyip anladığınız zaman olayı halletmiş olacaksınız. Bize o zaman doğru üzerinde birinci bölgede her iki eksene eşit uzaklıktaki noktanın koordinatları toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi her iki eksene de eşit uzaklıktaysa arkadaşlar şöyle bir bölge çizelim. Bir tane nokta alıyorum. Hem buna eşit uzaklıkta bakın. Hem de buna eşit uzaklıkta. O zaman burada bir kare meydana gelmiş olmadı mı? Ben buraya A dersem burası da A mıdır? O zaman bu noktamız ne olur arkadaşlar? A'ya A noktası olur. Demek ki bu doğru üzerinde birinci bölgede her eksene de eşit uzaklıkta olan noktamız A'ya A noktasıdır. O zaman bu nokta bu doğru üzerinde olduğuna göre denklemi ne yapmak zorunda arkadaşlar? Sağlamak zorunda. O zaman denklemi yazıyorum. iki x artı üç y eksi on beş eşittir sıfır. Burada getiriyorum. X gördüğüm yere A yazıyorum. Y gördüğüm yere üzerinde olduğu için A yazarsam denklemi sağlamak zorunda mı? O zaman iki A artı üç A eksi on beş eşittir sıfır. beş A eşittir arkadaşlar kaç oldu? on beş. A eşittir kaçtır diyoruz? üçtür diyoruz arkadaşlar. Demek ki bu noktamız üçe üç noktası mı? E, koordinatları toplamı kaç olur o zaman arkadaşlar? altı olarak karşımıza çıkmış olur diyoruz. Örnek dörde geçecek olursak. Örnek dört. A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman iki noktadan önce neyi bulmayı öğrenmiştik arkadaşlar? Eğim bulmayı öğrenmiştik. Eğim A B'yi öncelikle bulalım arkadaşlar. Y'leri farkını X'leri farkına ne yapıyorum? Bölüyorum. O zaman üç bölü birden eğim kaç oldu arkadaşlar? üç. Artık eğimimiz belli mi? Bize de iki tane nokta verilmiş. Hangisini istiyorsanız, hangisi size güzel geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Mesela A noktasını alalım ve eğim belli. Biz demiştik denklemleri y, eşit, y eksi y bir m çarpı x eksi x birden ne yapabiliyorduk? Yazabiliyorduk arkadaşlar. O zaman getirip yerine yazdığımız zaman y eksi iki m'de üçtü. X eksi üçten denklemi ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Buradan baktığımız zaman eksi ikiyi de sağ tarafa atarsak y eşittir nasıl bir denklem gelir? üç x eksi yedi denklemi gelir. Bu da hangi şıkkımızda var arkadaşlar? Denizli'de.
Evet, şimdi gelelim özel doğrularımıza arkadaşlar. Özel doğrularımızda eğer doğruların yöntemlerini bildiğimiz zaman bize soruları çözerken ne yapacak arkadaşlar? Hız kazandıracak. Mesela birinci şeklimizde doğruların eksenleri kestiği noktaları biliyorsak arkadaşlar, x'i kestiği noktayı x'in altına, y'yi kestiği noktayı y'nin altına yazıp toplamını bire eşitlediğimiz zaman doğrunun denklemini direkt ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Hemen yan tarafta burayı üçte kessin, y'yi de dörtte kessin arkadaşlar. Hemen denklemini yazalım. X'i kestiği noktayı x'in altına yazıyorum. Y'yi kestiği noktayı y'nin altına yazıyorum. Eşittir bir diyor muyum arkadaşlar? Bakın hemen denklemimizi dört x artı üç y eşittir on iki olarak ne yapmış oluyoruz? Payda eşitleyerek bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde direkt bulmamız gereken özel doğrularımız, bir doğru x eksenine dikse arkadaşlar, x eşittir a doğrusu diyoruz. Mesela x eksenine nerede dik? A noktasında dik. O zaman diyoruz ki x eşittir a doğrusu. Y eksenine B dedikse arkadaşlar y eşittir B doğrusu. O zaman daha anlayacağınız bir dille söyleyelim. Baktınız bir doğru geliyor buradan. X eksenine dik arkadaşlar. O zaman kaçta dik? üç, ikide dik. O zaman bu doğrunun ne olduğunu bileceksiniz. X eşittir iki doğrusu. E, aynı şekilde o zaman y ekseni arkadaşlar, y ekseni x eksenine nerede dik? Sıfırda dik değil mi arkadaşlar? Çünkü burası sıfır sıfır noktası. O zaman biz burada ne diyeceğiz y eksenine? Arkadaşlar x eşittir sıfır doğrusu. Demek ki sorularda x eşittir sıfır doğrusu gördüğümüz zaman y ekseni olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bakın y'ye dik olan doğrular için bakın eğer eksi üçte dikse arkadaşlar, o zaman bunun ne olduğunu bileceğiz. Y eşittir eksi üç doğrusu. Bakın x eksenine bakıyorum. Nerede dik arkadaşlar? Sıfırda dik. O zaman bunun da y eşittir sıfır doğrusu olduğunu bilmem gerekiyor. Demek ki bir doğru y eşittir sıfır doğrusu olarak karşınıza geliyorsa bunun x ekseni olduğunu, x eşittir sıfır olduğu zaman da y ekseni olduğunu bilmemiz gerekiyor. Geçiyorum diğer özel doğrumuza. Orijinden geçen doğrularımız arkadaşlar. Orijinden geçen doğruların sabiti her zaman sıfırdır. Yani eni yoktur arkadaşlar. Y eşittir mx veya nasıl doğrulardır? Ax artı by eşittir sıfır şeklindeki doğrulardır arkadaşlar. Bu doğrular nereden geçer? Orijinden geçer arkadaşlar. Bu da bize özel doğrularımızdan biri. Gelelim açıortay doğrularımıza.
Karşımızda açıortay doğruları var. Bu orijinden geçen doğrular mı? O zaman öncelikle orijinden geçen doğrularımız neydi arkadaşlar? Onu önce belirleyelim. Bir dakika. Biraz kaydırmış olduk. Evet, şimdi bakalım. Burada doğrumuz ne? Y eşittir mx doğrusu normalde orijinden geçtiği için. Ama açıortay olduğu için doksan dereceyi ne yapmış oluyor arkadaşlar? kırk beş kırk beş ikiye bölüyor. O zaman bu doğrumuzun eğim açısı kırk beş mi? Eğim açısının tanjantı, yani tanjant kırk beş bize eğim vermiyor muydu arkadaşlar? O zaman eğimi kaçtır? birdir. O zaman nasıl bir doğru oldu? Y eşittir x doğrusu oldu arkadaşlar. E, aynı şekilde diğerine baktığımız zaman burası da kırk beş kırk beş. O zaman bunun yaptığı eğim açısı kaç derece? yüz otuz beş derece arkadaşlar. Onun da tanjantı eksi bir yapıyor. O zaman bu doğrumuz da y eşittir eksi x doğrusu oldu mu? Demek ki iki tane açıortay doğrumuz varmış. Birinci açıortay doğrusu dediği zaman y eşittir x olduğunu, ikinci açıortay doğrusu dediği zaman da y eşittir eksi x olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi denklem verilen bir doğrunun grafiğini çizerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle direkt bunu bir örnek üzerinde anlatayım. Daha rahat edersiniz. Karşımıza iki x artı üç y eksi on iki eşittir sıfır şeklinde bir denklem verilmiş olsun. Burada yapacağımız olay şu. Bunun grafiğini istiyorsa bizden x'e sıfır veriyoruz arkadaşlar. Y'yi buluyoruz. X'e sıfır verirsek y'miz kaç çıktı? dört. Y'ye sıfır veriyoruz ve x'i buluyoruz arkadaşlar. X'imiz kaç çıktı? altı. Geliyorsunuz bunu arkadaşlar dik koordinat sisteminde yazıyorsunuz bakın. Gördüğünüz gibi x'i kestiği nokta altı, y'yi kestiği nokta dört. Biz ne yapmış olduk? Doğrumuzun grafiğini çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir de bize şu verilebilir. Bunu da burada not olarak ekleyelim. Not. Bize iki doğrunun kesişim noktası sorulabilir. Bize iki tane doğru verilsin. Mesela birisi bu olsun arkadaşlar. iki x artı üç y eksi on iki eşittir sıfır doğrumuz. Bir de üç x eksi y artı altı eşittir sıfır doğrusu. Şimdi biz baktığımız zaman bu iki doğrunun kesişim noktasını bulmamızı istiyorsa, yani şu noktayı bulmamızı istiyorsa ne yapmamız gerekiyor? Ortak çözüm yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz bunu? Y'leri yok edip x'i buluyoruz. X'leri yok edip y'yi buluyoruz. Burada hangisi rahat yok olur? Y. O zaman bunu üç ile çarpıp taraf tarafa topladığımız zaman on bir x eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Eksi altı. X eşittir buradan ne oldu? Eksi altı bölü on bir. O zaman demek ki bu noktanın apsisi neymiş diyoruz arkadaşlar? Eksi altı bölü on birdir diyoruz. E bunu herhangi birinde yerine koyarsak arkadaşlar.
üç çarpı eksi altı bölü on bir eksi y artı altı eşittir sıfır. Burada da düzenlediğimiz zaman eksi y'yi diğer tarafa atarsam y eşittir. Burada ne oldu? Eksi on sekiz oluyor mu? on bir ile altıyı çarparsak altmış altı. altmış altıdan da on sekiz çıkarsa ne olur arkadaşlar? altmış altıdan on sekiz çıkarttığımız zaman kırk sekiz bölü on bir olarak da y'yi bulmuş olduk. Demek ki buranın da y'si nedir diyoruz? kırk sekiz bölü on bir'dir diyoruz. Hangisi işimize yarıyorsa bu şekilde buluyoruz. En gıcık bu şekilde nokta buldurur kesirli. Genelde ÖSYM'in sorduğu sorularda tam sayı geliyor arkadaşlar. Onun yönünden rahat olabilirsiniz. Şimdi gelelim örneklere arkadaşlar. Evet. Örnek altı. Bize diyor ki arkadaşlar iki tane bir tane doğrumuz vermiş. Mx artı iki y eşittir m doğrusu ile eksenler arasında kalan arasında alan dört birim kare olduğuna göre diyor. M aşağıdakilerin hangisidir? Demek ki bu doğruyla eksenler arasında kalan alan kaçmış arkadaşlar? dört birim kare olduğuna göre m'i soruyor. O zaman öncelikle bu doğrunun eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e sıfır verdiğim zaman y'si kaçtır arkadaşlar? M bölü iki. Y'ye sıfır verdiğim zaman x'i kaçtır? bir arkadaşlar. Bunları bulduktan sonra. O zaman geliyorum dik koordinat sistemimi çiziyorum arkadaşlar. Çizdik mi? Şimdi grafiğimizi çizmek için renk alıyorum. Rengimizi belirleyelim. Ne alalım? Mavi alalım mesela bakın. Öncelikle doğrumuz. Bir kere x eksenini birde kesiyor. Y'yi de m bölü ikide kesiyor. M'in aşağıdaki değeri hangisi olabilir diyor. M'in aşağıda negatif değeri var mı? Yok. Pozitif. Demek ki o zaman m'in iki değeri var. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Şıklarda pozitif olduğuna göre demek ki y, eksi, eksi, y eksenini pozitif tarafta, x eksenini de zaten birde kesiyor. Şöyle bir doğru çiziyorum bakın arkadaşlar. Çizdim. Ama tabii yine tekrar ediyorum arkadaşlar. Ee, burası bir. Burası m bölü iki. Ama dediğim gibi negatif tarafta da olabilirdi. Şıklar pozitif olduğu için ben pozitif taraftakine bakıyorum. Şimdi eksenler arasında kalan bölge burası mı? Buranın da alanı dört. O zaman artık rahatlıkla ben alanı ne yapabilirim? Bulabilirim arkadaşlar. Şuranın alanı bir dik üçgen mi? Dik kenarlardan biri m bölü iki. Arkadaşlar çarpı diğer dik kenar bir çarpı ikiye böldüğüm zaman alanı vermek zorunda değil mi? M buradan kaç geldi arkadaşlar? on altı. Demek ki m'in aşağıdakilerin hangisi olabilir?